Bir çiftin çocuk sahibi olmasında erkeğe ait en önemli faktör sağlıklı bir cinsel yaşantının olması. Her şeyden önce düzgün bir ilişki sıklığının olması gerekir. Eğer bu bozulmuşsa, örneğin askerlik gibi ya da iş gibi nedenlerle bir araya gelinememişse tabii ki o aylık ovülasyon günlerinde ilişki denk gelmeyeceği için çocuk olma olasılığı da düşecektir. Bu aslında en basitinden gözden kaçırılan bir unsur. Bir diğeri ise hiç kuşkusuz erkekteki cinsel fonksiyon bozuklukları normal sağlıklı bir ilişkiye girmeyi engelleyerek çocuk olma şansını azaltacaktır. Bunun dışında sık karşılaştığımız bir unsur metabolik nedenler dediğimiz faktör. Özellikle oksidatif stres bunların başını çekmekte. Yani spermlerin içerisinde yüzdüğü seminal plazmada serbest oksijen radikalleri dediğimiz toksik maddelerin birikiminin artması, en basitinden cep telefonları, bilgisayarlar ya da baz istasyonlarından yayılan elektromanyetik dalgalar ve sigara gibi ki daha bunların sayısını arttırabiliriz. Beslenme bozuklukları, probiyotiklerin özellikle yetersiz alınması, hatta prebiyotik, postbiyotik gibi şimdi yeni eklenen beslenme unsurlarının yetersiz ve sağlıksız tüketilmesi. Uyku bozuklukları, melatonin üzerinden hem de düşünsel, bilişsel faaliyetleri azaltarak, cinsel fonksiyonları etkileyerek çocuk olma şansını azaltabilir. Ayrıca kanal tıkanıklıkları da tüm erkek popülasyonda yüzde bir iki, infertil popülasyonda yüzde on oranında gördüğümüz kısırlık nedenlerinden birisidir. Azospermiye yol açarak çocuk olma şansını azaltır. Gerek meni kanallarının prostat içerisindeki uç kısımlarında meydana gelecek darlıklar, gerekse testisin hemen çıkışında hiç farkında olmadan o ince kanalların mikroorganizmalarla ya da travma nedeniyle tıkanmasıyla azospermi gelişebilir. Böyle durumlarda cerrahi tedavi ile düzeltilirse normal sperm çıkışını sağlamak mümkündür. Ayrıca hormonal bozukluklar, hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz gibi ki bu zaten fenotip olarak kişinin görünümünden de testislerin küçük kalmasından da kolaylıkla anlaşılabilir. Ayrıyeten meninin koyu kıvamda gelmesi, likefiye olmaması, çok visköz, katı olması, spermlerin yumurtaya ilerlemesini bozarak bir ayrı bir kısırlık nedeni olabilir. Ve nihayet genetik nedenleri sayabiliriz. Erkek infertilitesinin yaklaşık yüzde onunda on beşinde bu genetik nedenler söz konusu. Burada Klinefelter gibi karyotip bozuklukları, yani bir X kromozomunun fazla olması ya da Y kromozomu dediğimiz asıl sperm üretiminden sorumlu olan genleri barındıran kromozomlardaki genlerin eksik olması ya da kistik fibrozis genindeki mutasyonlar gibi tıkanıklık nedeniyle, yani testislerdeki bozulma değil ama meni kanallarının gelişmemesine bağlı tıkanıklık nedeniyle azosperminin gelişmesi de yine kısırlık nedenleri arasında sayılabilir. Bunların her birini uygun testlerle ayırt etmeli ve yaklaşık olarak yüzde on on beşi azospermi olgularının tedavi edildiğinde sperm çıkışı sağlanabilmektedir. Uygun bir tedavi ile eğer doğru tanı konulabilirse bu şekilde erkeklerin de çocuk sahibi olması mümkün olur.